Selam canlarım, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Yeni bir kolektifle geldim. Şimdi bana çok da soruyorsunuz. Ee, hemen yanıtlamak istedim. Üçüncü kişiyle aklımızdaki vitaminsizin durumu nedir? Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Hemen bakacağım arkadaşım. Üçüncü kişiyle bu vitaminsizin arası ne durumda? Bakalım. Vaktim kalırsa size nasıl bir adım atacak? Size adım olacak mı? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bunlara da bakmak istiyorum arkadaşım. Evet, özel bakımlar için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Ayten derin iki bin yirmi dört Instagram adresim. TikTok'ta zaten profilimin altında diğer hesaplarım da var. Daha çok son zamanlar iki hesabımı kullanıyorum. Buralardan beni takip edebilirsiniz. D M'den ulaşabilirsiniz. Şimdi cibiliyetsiz bu fırıldak fırıldak bakalım üçüncü kişilerle enerjisi nasılmış? Ne durumdalar? Bir daha karayım. Düştü kartlar. Göster bana. Evet. Hiç hiç şaşar mı? Hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz. Arkadaşlar bakın şimdi. Neyse. Devam edeceğim. Üstüne çekeceğim kartları. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sizin yerinizde bir kere başkasını seçmiş arkadaşım. Bakın enerjiler bu yönde. Yani sizi bir seçenek durumuna getirmiş bu geberesice. Üçüncü kişiyi tercih etmiş. Üçüncü kişileri tercih etmiş. Fakat bu insanın doğru insan olmadığını anlamış. Fırfır. Hayaller kurmuş, böyle hop bidi hop bidi gitmiş. Gitmiş de ne olmuş? Aradığını bulamamış. Ya kandırılmıştır, ya aldatılmıştır, ya oyuna gelmiştir. Üçüncü kişi sizin gibi temiz, e, saf değil. Böyle e, para odaklı, e, güce paraya önem veren birisi, rahatına konforuna önem veren birisi. Bu fırfır da gitmiş onu tercih etmiş. Bu geçmişten birisi de olabilir, yeni bir ilişki de olabilir. Yani burada kafası oldukça karış, karışmış. Bakın aralarında bir soğukluk olmuş. Öyle söyleyeyim. Yani üçüncü kişilerin ısrarlı e, ilişkide yani baskın ve ısrarcı tavırları olduğunu görüyorum. E, sizinle olan sınırlarını koruyamamış arkadaşım. Tamam mı? E, şöyle söyleyeceğim. Bakın sizi de seviyor. Size karşı duyguları da var. Ama bu üçüncü kişi geçmişten birisi. Yani bu uzun bir ilişki olabilir arkadaşım. Bu fır fır, fır fır bu boş durur mu bu fır fır?
Ve şöyle söyleyeceğim. Ee, üzerinin, üzerinde üçüncü kişiler tarafından yapılmış kötü enerjilerden bahsediyor bize. Büyüdür, cüzüdür, hacıdır, hocadır. Ee, bunlarla uğraşan birisi, şer birisi, şirret birisi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, şu dönemlerde böyle sizi şaşırtacak, ağzınız böyle açık kalacak, şok olacağınız bazı haberler duyabilirsiniz, bazı haberler alabilirsiniz arkadaşım. Kendinizi şu aralar çok yalnız hissediyor olabilirsiniz. Evet, aranızda bekleyenler var, umut edip bekleyenler var ama üçüncü kişi de öyle e, pasif bir enerjide değil, bilginiz olsun. Savaşçı bir ruhu var arkadaşım. Bu cibiliyetsizin de kafası karışık, karışmış oldukça. Bakalım ama ilahi sistem tarafından şöyle söyleyeceğim. E, yani size yaptığı haksızlıkları karşı taraftan bir bir görebilir. E, çünkü neden derseniz e, burada karşı tarafın ona karşı, bakın ona karşı e, net bir e, duygusal açıdan net bir durumu olmayabilir. Tamamen menfaat odaklı olabilir her iki tarafta birbirine ve e, şöyle söyleyeceğim. Yani burada bakalım. Evet. Sizin eğitemediğinizde karşı taraf eğitmiş olabilir böyle hacılarla, hocalarla, kötü enerjilerle. Ay ne iyi etmiş, ne iyi etmiş. Hiç acımayın. Hiç acımayın şuna. Avucunun içine almış bunu, fırıl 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 oynatmış. Ondan sonra bakmış ki bu işe yarayacak birisi de değil. İşi bittikten sonra da bunu bir çöp tenekesi gibi, çöpü fırlatır gibi fırlatıp atacak. Ben size söyleyeyim. Çünkü üçüncü kişi de çok fırıldak birisi. Haberiniz olsun. Çünkü bu bir oyun. Oyunun sonuna ya gelmiş ya bu oyunun e, içerisinde hala ama gerçekleri görecek arkadaşım. Hiç, hiç acıma. Hiç acıma. Sana yaşattıklarını unutma. Ne çabuk unuttun. Sakın unutma. Dik dur, güçlü dur. Duruşunu asla bozma. Eğer gelecekse de bedel ödemesi lazım arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Senin kıymetini bilmesi için böyle han kapısı değil, gitsin gelsin gitsin gelsin. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sağlam duracaksın. Ee, bilmiyorum, kabul edersin etmezsin. Ee, senin bileceğin iş tabii ki. Saygım sonsuz. Ve burada evet bakın benim diyor o kadar çok seçeneklerim vardı ki ya ondadır ya şunda. Bak gördün mü? Seçeneklere bak. Ama her birine ayrı bir maskeyle gitmiş bu arkadaş. Narsist bir kişilik olabilir. E, çünkü burada egoist ve bencil olduğunu görüyorum. İhanet etmiş size. Bakın kartlara bakın. Kartlar konuşuyor. Size ihanet etmiş. Arkadaşım defalarca ihanete uğramış olabilirsin. Yani ihanet tabii ki sadece partnerle olmuyor.
Yani bu verdiği sözlerin arkasında durmamıştır. Seni oyum oyum oynatmıştır. Anlıyor musun? Böyle senin duygularınla oynamıştır falan fişman. Bir sürü bir şeyler. E, kendin daha iyi bilirsin ama ilahi planlama bunun oyununu bozar arkadaşım. Bozar. Bakalım. Evet, inanmıyorsun, güvenmiyorsun. Şu an böyle bir zamana bırakmış, erteleme durumunda. Değişmek de istiyor ama arkadaşım bak. Çok maskeli. Dikkat et. Çok maskeli, inanılmaz yalancı. İnanılmaz ağzına yalan yuva yapmış. Çünkü niye? Etrafında seçenekleri çok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen cesur ol. Bak burada şunu söyleyeceğim. Anka kuşu. Görüyor musun? Bak küllerinden yeniden doğabilirsin. Ee, yeniden e, bakış açını değiştirebilirsin. Dünya bunlardan ibaret değil. Bir takım duaların var. Şöyle birkaç tane de sana çekeyim. Evet, çok ah etmişsin bak. Çok büyük adaletsizliklere uğramışsın. Vallahi beddua ediyorsun. Ge- geberesice bunlara yani. Üçüncüyü boş ver de seninkine diyorum ben. Kadın erkek fark etmez. Bu böyle e, bir taraftan da seni böyle ufaktan ufaktan yoklamaya alacak. Haberin olsun. Fakat bunun hep bir karanlık tarafları var. E, kimsenin bilmediği, kimsenin e, görmediği, belki sen çözdün ama yeni kurbanlarına inanılmaz derecede oynayan birisi. Seni fırfır, seni fırfır. Gebermeyesice seni. Boşluk hissindeymiş, zamana bırakmış, amanın azıcık da pişmanlık varmış. Bakın, hiç inanmadım. Açık konuşayım. Hiç inanmadım. Toksik bir ilişki yaşamışsın. İlişkiyi, ilişki içerisinde canına okumuş. Evlisin, bekarsın, nişanlısın, sözlüsün, hiç fark etmez. Birçok kez ayrıl barış durumları olmuş olabilir. Sana umutlar vermiş olabilir. Seninle oyum oyum oynamış olabilir. Ben bunu görüyorum arkadaşım net bir şekilde. Ve diyorsun ki ben artık çok yoruldum. Ben seni de istemiyorum. Ee, bak bekleyenleriniz de var. Lütfen siz de bir silkelenin, kendinize gelin. Üçüncü kişi de gitmiş, her zıkkımı yemiş. Bilmem ne yapmış falan fişman. Bu gelse de bilmiyorum yani artık. Anladın mı? Bak bir uyanışa geçiyorsun. Bazılarınız bak çok güzel uyanışa geçmiş. Neyin ne olduğunu anlamış. Ona karşı böyle buz gibisiniz. Taş gibi. Duymuyorsun, görmüyorsun. Ee, üç maymun oynuyorsun. Görmüyorum, bilmiyorum. Duymuyorum seni. Hadi bay bay diyorsun. Ay ne iyi ediyorsun. Ne iyi ediyorsun şuna. Seni de özlüyormuş. Ee, bu böyle fır fır gelir. Özlemini giderir. Senden alacağını alır. Seni kontrol etmeye çalışır. İlişki içerisinde kontrol mü edemiyor? Geri çekilir. Taktiklere bak. O yüzden lütfen silkelen. Yönünü değiştir arkadaşım bak. İlahi rehber, rehber bile diyor ki burada kartın anlamı bu yani.
Ee, bazı sana verilen işaretleri lütfen e, iyi gözlemle diyor. Bak sana işaretler veriyoruz diyor, tiyolar veriyoruz diyor. Ve bu zamanla buna ah mı ettin, ne yaptıysan zaman içerisinde çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşım yeni bir bu arada bakış açısı, e, yani yeni bir yola girmiş olabilirsin, bakış açını değiştirmiş olabilirsin. Çok güzel. Sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. O yüzden kendi değerini, kıymetini bilmeyi unutmuyorsun. Videomu da lütfen beğenip yorum atmayı unutma. Kendine de çok iyi bak. Hoşça kal.